Bu akşam Yahya bana gösterdi, ben de şaşırdım. Bir Taberi tefsiri vardır. Meşhur eski tefsirlerdendir. Ondan da daha eski, çok eskilerden Dahhak vardır. Taberi Dahhak'tan şöyle bir rivayette bulunuyor. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ اَلَّذ۪ي كُنْتَ عَلَيْهِ مِنَ الشِّرْكِ şeklindeymiş. Yani sen daha önce şirk üzereydin. Haşa. Biz onu senden giderdik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşrikmiş de, tabi bu anlayışın son derece yanlış olduğunu bundan önceki iki dersimizde anlattık burada. Evet. Bu anlayışın temelinde şu var. İnsanlar kendi kafalarıyla şirkten kurtulamazlar. Mutlaka bir peygamber gelmesi lazım. Bunun yanlışlığı bundan önceki derslerde Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle anlatıldı. Bir kere ve vada'na anke vizrak, vizir yük demektir. Yük. Senin sırtından o yükü kaldırdık. Bu yük günah yükü de olabilir, başka yükler de olabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu, bu şekilde söyleyenler zamanımızda da var. Duyacaksınız. İşte şu aranızda bunları duyanlar da var. Onlar için de bir delil olsun diye şimdi şey yapacağım. Hem de sizin için. Sizler de duyarsınız. Lütfen Kalem suresini açın. Yani devrimizde çok güzel bir adet başladı. beş yüz altmış altıncı sayfa. Bize de beş yüz altmış beşinci sayfa. Bize de sık sık soruyorlar. Ya bayağı da ciddi ciddi sorular soruyorlar. İşte bu şu ayeti kerimeyle şu ayet arasında bir çelişki var mı? Şu ayette şöyle tefsir ediliyor, siz ne diyorsunuz? Şu ayet şöyle. Bu çok güzel yani. Bu sıralarda bu tür sorular bayağı arttı. E, e, internet de var. İnternette çok büyük bir nimet tabii. Her büyük nimet kötüye kullanılır. E ne yapalım? Kullanan kullanacak. Şimdi biz bu şu sofraları iftarımızı açmak için kullanırız. Başkaları da başka şey için kullanır. Başkaları başka şey için kullanıyor diye biz sofrayı kurmayacak mıyız? Kurduk bile. Ama yemeyin iftara kadar. Çünkü benim orucumu kaçırırsınız. Önemli değil. <laughs> Şimdi bakın şuraya. Baştan başlıyoruz. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Nun kaleme ve yazdığına yemin olsun. Tabi bu konu bu, bu uzun uzun anlatım vardı. Bu surenin tefsirine bakanlar orada bir şey yaparlar. Bu kalem yazması, yazı olayı çok önemli ama ona girmeyeceğim. Çünkü o konumuzu başka tarafa çeker. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbinin sana olan nimeti sayesinde sen cinlenmiş değilsin. Cinlenmek ne demek? Yani cinlerin istilasına uğramış değilsin. Bunu cin konuşturuyor ya. Bu daha önce böyle değildi. Galiba bir cin çarpmış. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Mekke'de büyük bir değer verilmiyor muydu? Sonradan Allah'ın ayetlerini okumaya başlayınca herkes şaşırdı. Allah Allah, ya bu adam daha önce böyle şeyler hiç konuşmazdı. Kesin bu adam cinlenmiştir. Cinler bunu istila etmişlerdir, onlar konuşturuyorlar. Rabbinin nimeti sayesinde sen cinlenmiş değilsin. Ve inneke ve inne leke le ecran gayra memnun. Şurası da kesin ki senin için engellenemez bir ecir vardır. Yani yasaklanamaz, tükenmez bir mükafat vardır. Yani senin önün sürekli açıktır. Sen devamlı ilerleyeceksin. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Ve sen muazzam bir ahlak üzeresin. Güzel bir ahlak üzeresin. Büyük bir ahlak üzeresin. Yani senin yaratılışın mükemmel, davranışların gayet güzeldir. Sen öyle duygularının esiri olmazsın, akıllı, mantıklı, bilgilerin doğru şeylerin arkasına gidersin. فَسَتُبْصِرُ ve yubsirun. E, sen göreceksin. Onlar da görecekler.
Neyi görecekler? Bi-eyyikumul meftun. Hanginiz fitneye uğramış, hanginiz büyülenmiş, hanginiz şaşkın ve yanlış işler içerisinde göreceksin. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Senin Rabbin kimin yolundan saptığını gayet iyi bilir ve kimin de yola girdiğini gayet iyi bilir. Şimdi bu ayet-i kerimeye göre Mekkeliler Peygamberimize ne diyorlar? Sapık diyorlar değil mi? Sapık diyorlar. Sapmış. Yoldan çıkmış diyorlar. Şimdi kimin yoldan çıktığını sen Rabbin daha iyi biliyor.